ABD Adalet Bakanlığı tarafından. Aslında kripto para borsasının merkezi de offshore vergi cenneti olarak bilinen aslında Kayman Adaları'nda bulunuyor. Aynı zamanda firmanın da Singapur'da bir merkezi olduğu da biliniyor. Öte yandan da bir tek merkezi olmadığı da yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıktı. Tabii bu da daha önce de bahsetmiştik. Kripto para borsalarının ve kripto paraların işte merkeziyetsiz ve hukuki bir temele şu an için en azından tam olarak dayandırılmamış olmasından kaynaklanıyor. Tabii burada da firmanın bu sefer sözcüsü Jessica Jones'un yaptığı bir açıklama vardı. Yasal yükümlülükleri tamamen dikkatle ve ciddiyetle ele alındığını, düzenleyicilerle temas, yani dirsek teması halinde bulunduklarını, yakın bir şekilde çalıştıklarını ifade etti. Şirket bahsi geçen soruşturma ile ilgili olarak herhangi bir yorumda da bulunmadı. Fakat kara para aklamayla mücadele noktasında şirket olarak tüm her şeyi yaptıklarını, bu noktada şeffaf olduklarını da şirket tarafından açıklandı. Burada da yine ABD Adalet Bakanlığı'ndan gelecek olan açıklamaları da merakla takip ediyoruz. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız.